Doküman yönetim sistemlerinde yeni dönem. Verimlilik ve güvenlik dengesi. Dijital dönüşüm süreci, işletmelerin bilgiye erişim ve yönetim biçimlerini kökten değiştirdi. Bu dönüşümde büyük paylardan biri, doküman yönetim sistemlerine ait. Şirketler artık sadece belgeleri saklamakla yetinmeyip, bu belgelerden anlamlı sonuçlar çıkaran, verimlilik sağlayan ve güvenliği önceliklendiren çözümlere yöneliyor. Günümüzde doküman yönetim sistemleri, ofislerin dijitalleşmesinde bir araç olmanın ötesine geçerek işletmelerin stratejik başarılarını destekleyen bir sistem haline geldi. Modern doküman yönetim sistemleri, yapay zeka ve makine öğrenimi teknolojileriyle donatılarak iş süreçlerini daha akıllı hale getiriyor. Örneğin, manuel olarak belge sınıflandırma ya da etiketleme gibi zaman alıcı işler artık yapay zeka tarafından yapılabiliyor. Bu sayede kullanıcılar, içerik bazlı arama özellikleriyle ihtiyaç olan dokümanlara saniyeler içinde ulaşabiliyor. Ve sadece zamandan tasarruf etmekle kalmıyor, aynı zamanda iş süreçlerinde daha hızlı ve etkili kararlar alınmasına da olanak tanıyor. Diğer yandan uzaktan çalışmanın kısmi olarak da olsa devam ediyor olması, bulut tabanlı DYS çözümlerinin tercih edilmesini zorunlu kılıyor. Çalışanlar artık dünyanın herhangi bir yerinden dokümanlarına erişebiliyor, düzenlemeler yapabiliyor ve ekip arkadaşlarıyla sorunsuz bir şekilde paylaşımlı olarak çalışma yapabiliyor. Ancak bu erişim kolaylığı, siber güvenlik risklerini de beraberinde getiriyor. Siber saldırılar, veri ihlalleri ve yetkisiz erişim gibi tehditler, DYS sağlayıcılarını güvenlik çözümlerini geliştirmeye yöneltti. Güçlü şifreleme yöntemleri, iki aşamalı kimlik doğrulama ve veri kaybını önleme teknolojileri, modern doküman yönetim sistemlerinin vazgeçilmez bileşenleri haline geldi. O ayrıca, yasal düzenlemelere uyum sağlamak, günümüz işletmeleri için kritik bir öncelik haline geldi. GDPR ve Kişisel Verileri Koruma Kanunu gibi veri koruma yasaları, dokümanların nasıl saklandığını ve kimler tarafından erişilebileceğini sıkı kurallara bağladı. Doküman yönetim sistemleri, gün geçtikçe yalnızca büyük işletmeler için değil, artık küçük ve orta ölçekli işletmeler için de kritik bir teknoloji haline geliyor. Eskiden sadece büyük şirketlerin bütçelerine ve altyapılarına uygun görülen bu sistemler, bulut tabanlı teknolojilerin gelişimiyle birlikte her ölçekte işletmeye uygun hale geldi. Bulut tabanlı doküman yönetim sistemleri, çözümleri, KOBİ'ler için başlangıç maliyetlerini düşürmekle kalmıyor, aynı zamanda işletmelerin ihtiyaçlarına göre ölçeklenebilir bir yapı sunuyor. Aynı zamanda, teknik destek ve düzenli güncellemelerle sistemlerin her zaman güncel ve güvenli kalması sağlanıyor. Doküman yönetim sistemlerinin KOBİ'ler için bir diğer önemli avantajı, manuel iş süreçlerini otomatikleştirerek zaman ve iş gücünden tasarruf sağlaması. Faturaların, sözleşmelerin ya da müşteri belgelerinin fiziksel olarak saklanması ve aranması gibi süreçler, dijital sistemlerde saniyeler içinde gerçekleştirilebiliyor. O ayrıca, KOBİ'ler için uygun maliyetli entegrasyon seçenekleri, doküman yönetim sistemlerinin diğer iş uygulamalarıyla birlikte kullanılmasını mümkün kılıyor. Örneğin, muhasebe yazılımları, müşteri ilişkileri yönetimi sistemleri veya insan kaynakları çözümleriyle entegre çalışan bir doküman yönetim sistemleri, iş süreçlerini uçtan uca dijitalleştirme imkanı sunuyor.
Doküman yönetim sistemleri, çözümlerinin KOBİ'ler için erişilebilir hale gelmesi, sadece işletme içindeki verimliliği artırmakla kalmıyor. Aynı zamanda iş ortakları ve müşterilerle olan iletişimde de daha profesyonel bir imaj oluşturuyor. Dijital doküman paylaşımı, iş süreçlerini hızlandırırken, müşterilere daha hızlı ve güvenilir hizmet sunmayı mümkün kılıyor. Sonuç olarak, doküman yönetim sistemleri artık bir lüks değil, dijital çağda rekabet avantajı yaratmak isteyen her işletme için bir zorunluluk. Verimlilik, güvenlik ve kullanıcı deneyimi odaklı yeni nesil çözümler, işletmelerin yalnızca bugününü değil, geleceğini de şekillendiriyor.